Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Ee, güzel bir yazmam var. İçerinde bulunan renkleri değerlendirmek istedim. Mavi ve mürdü <laughs> diyemedim. Mavi ve pembe rengimi kullandım. İki tane motifimi çıkardım. Sizlerle birlikte de turuncumu kullanacağım. Çok güzel bir model tasarladım kızlar. İnşallah beğenmiş, inşallah beğenirsiniz daha doğrusu. Şöyle ben iki tane motif yan yana yaptım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Böyle salkımlı oya seven arkadaşlarımın mutlaka değerlendirmesini tavsiye edebileceğim bir tığ oyası modeli oldu. Sizlerin de zevkine hitap edebildiysem ne mutlu bana diyorum hanımlar ve sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Hemen modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battımızdan girdik, sık iğne ile kapattık. Şöyle bir ilmeğimi düzelteyim. Şimdi sizlerle başlar gibi başlayacağız. Birazcık da yakınlaştıralım. Görüntümüz daha net olsun. Girdik, tığ battığıyla kapattık. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. iki, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. üç, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. dört. Üçer zincir çekerek dört tane tığ bat, dört tane yuva yaptık. Bir zincir çektim, oyamın tersini döndürdüm. Yapmış olduğum ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. iki, bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. üç, dört ile başladık, üçe düşürdük. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yine ilk yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. iki, dört, üç, iki olarak azalttık. Bir zincir çekip tekrar oyamın tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, yine sık iğne ile kapattım. Son yuvamıza bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek yapıyoruz. Yandaki yani son yuvaya girip tekrar kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım ve tepemizi tamamlamış olduk. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İpimi iki defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim.
Yapmış olduğum dörtlü trabzanın aradan girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi almadan ana yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bu birinci motifimizin birinci dalımız oldu kızlar. Aynısından yanına bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ana yuvama girdim. Kapattım. Bakın tepemizin üzerine de iki tane e, modelimizi kurmak için dalımızı yaptık. Şimdi aynı yuvanın içerisine girip bir tane sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Şu oyamızın gidiş yönüne doğru aşağıya doğru ineceğiz kızlar. Bir alt yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. <coughs> Bir zincir çektim. Bir alt yuva yani son yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Aynı tığ battının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Ve modelimizi kuracağımız, şöyle göstermek istiyorum. Modelimizi kuracağımız tepemizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ben dokuz tane bıraktım arkadaşlar. üç zincir çekiyoruz. Yandaki tığ battığımıza girdik, kapattık bir. üç zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım iki. üç zincir çektim, yandaki tığ battıma girdim, kapattım üç. Ben burada ipimi koparacağım artık. Dediğim gibi iki motifin arasına ben dokuz tane tığ battısı bıraktım. Siz daha fazla ya da daha da az bırakabilirsiniz. Oyamızın sıklık ya da seyrekliğini kendi dilediğinizce zevkinize göre ayarlayabilirsiniz kızlar. Ben hiçbir zaman işte ara mesafesi şu kadar yapın, bu kadar yapın demiyorum. Çünkü çok bazı arkadaşlarımız sık oya seviyor. Bazı arkadaşlarımız da ara ara model durmasını istiyor. O yüzden yani ben göz kararı bırakıyorum. Zaten model amaçlı çıkardığım için oyalarımı çok da fazla ara mesafesi bırakmıyorum. Bakın şöyle dokuz tane tığ battısı bu kadar oluyor arkadaşlar. Hemen <coughs> çok özür dilerim. Hemen turuncumla başlayacağım. Yazmamın zemini beyaz olduğu için bir çiçek renginden, içerisindeki çiçeğin renginden bir tane beyaz olarak tamamladım. Hemen bunu da turuncuyla devam edeceğiz. Tığıma ipimi sabitliyorum.
Şimdi şurada birinci dalımızın tepeye altı zincirle yuva yapmıştım. Yapmış olduğumuz yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Şöyle biraz dip tarafa doğru başlangıç kısmını köşeye doğru getirelim kızlar. Birazcık daha yakınlaştırayım. Başlangıç çabuk dolmasın, hemen dolarsa size zorluk çıkarır. Şimdi hemen girdim, sık iğne ile kapattım. Tığımdaki birinci ilmeğim. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, iki. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üç. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, dört. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, beş. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, altı. Bakın. Son kez aynı yuvaya giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, yedi. Toplamında tığımın üzerine yedi tane ilmek aldım. Tığıma ipimi alıyorum. Şöyle inşallah görebileceğim. Tığıma ipimi aldım. İlk ikisini çektim, kapattım kızlar. Evet, oldu. İlk ikisini çektim, kapattım. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir kapattım. İnanın ki görmüyorum. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım. Son ikisini kapattım ve başlangıç noktama tekrar geldim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tepelerden değil kızlar. Bu tunus işinin şu aralarda bakın çok geniş yuvalar var. Hemen ilk aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Köşedeki birinci kipriğimi yapmış oldum. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan giriyorum hemen, bakın gözüküyor zaten. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, iki. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üç. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, dört. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, beş. Son aradan giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, altı. yedi ile başladık, altıya düşürdük. Tekrar tığıma ipimi alıyorum, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, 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 son ikisini kapattım ve başlangıç noktama tekrar geldim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine ilk aradan giriyorum. Hemen bakın zaten çok belli. Çok da sıkmıyorum. Şu giriş yerlerim belli olsun diye sizle yaptığım motif bir tık daha gevşek kızlar.
Ama siz yaparken sıkı yaparsanız oyamız daha güzel durur. Ben şu giriş yerlerini siz daha rahat görebilin diye bir tık gevşek yapıyorum. İkinci kipriğimizi de yaptık. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım iki. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım üç. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım dört. Son aradan giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım beş. yedi, altı, beş olduk. Tığıma ipimi alıyorum, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, son ikisini kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine şöyle ilk aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım iki. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım üç. Son aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım dört. İkisini bir çekiyorum, ikisini bir çekiyorum, ikisini bir çektim, tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine ilk aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım iki. Son aradan girdim, ilmeğimi aldım üç. Tığıma ipimi alıyorum, ikisini bir kapattım, ikisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Tığımdaki birinci ilmeğim. Son aradan giriyorum, ilmeğimi aldım, iki oldu. İkisini bir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son kapattığım aradan da girip sık iğne ile kapattım. Bakın kızlar. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi hemen şuradan aşağı doğru ineceğiz. Bakın son araya girdim, kapattım. Buradan bir alt yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı yuvanın içerisine girip sık iğne ile kapattım. Bir alt yuvaya girdim, tekrar ikisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çektim. Kendi yuvasına girip kapatıyorum. Bir alt yuvaya giriyorum. İkisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine kendi yuvasında girdim, kapattım. Bir alt yuvaya giriyorum. İkisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kendi yuvasında girdim, kapattım. Son araya, ilk başladığımız son araya girdim.
Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kendi yuvasında girdim. Burada telini kaçırdım, bir dakika. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum kızlar. Bakın. Gevşek de yapmama rağmen gayet güzel kalıp gibi durdu arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Şu ben yanına beyazını da yapıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, ben diğerini de tamamladım. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir model oldu hanımlar. Hoş bir görüntüsü oldu. Ee, ben çok beğendim. İsterseniz beyaz katmayabilirsiniz kızlar. Aynı renkten yan yana iki tane de yap- yaparak bu modeli devam edebilirsiniz. Her şekilde değerlendirebilirsiniz kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah ben de sizlere anlatabilmişimdir. Modelimiz bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.